Babatorik.
Premier Lig'de otuz ikinci hafta karşılaşmalarından bir tanesi de Reading Liverpool. Aslında bu maç diğer maçlara göre biraz daha az heyecanlı, biraz daha durgun geçecek gibi gözüküyor. Ever, şey, Reading yirminci sırada beş maçta beş mağlubiyet aldılar. Evet, ligin dibine vurmuş durumdalar. Son hafta Southampton'a iki sıfır kaybettiler. Reading'in artık bu ligde kalmak için pek bir şansı kalmadı. Onlar artık önümüzdeki sene için çalışmaya başlasalar iyi olur. Liverpool ise bu sene belki de kariyerlerinin en kötü sezonlarını geçiren futbolcularına da sahip. Ee, son beş maçta üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldılar. Geçen hafta West Ham'la sıfır sıfır berabere kaldılar evlerinde. Liverpool, e, Everton'ın üç puan gerisinde hem de maç fazlasıyla. Artık onlar için Avrupa hedefi birazcık zora girse de yine de bunun için son haftaya kadar savaşacaklarını düşünüyorum ben. Ee, Liverpool bu maçta çok fazla zorlanmaz. Her türlü puanı çıkartacaktır. Benim tahminim iki ama daha garanti olması için sıfır iki bahsi oynanabilir.